Hey yo, ben geldim. Bugün sizlere tavuk parçalamanın tüm püf noktalarını anlatıyorum. İlk olarak bir bütün boy tavuğumuz var. Bim'den aldım. Bim bizim kurtarıcımız. İlk olarak paketi parçalamakla başlıyoruz. Paketi parçalamazsak tavuğu çıkaramayız. Tüm dertlerimizden kurtulur gibi üzerindeki poşetten kurtuluyoruz. Ve parçalamaya geçmeden önce birazcık tavuğumuzu mutlu etmek için dans ettiriyoruz. Ve bildirim tuşunu açıp abone oluyoruz bana. Teşekkür ederim abone olduğun için. İlk olarak bacaklarının arasından V şekilde kesme işlemi yapıyoruz ve tavuğumuzu ikiye ayırıyoruz. İlk olarak yapacağımız aşamalar bunlar. Ve belini kıracağız. Tüm derslerin belimizi kırdığı gibi belini kırdık tavuğumuzun. Belini kırdığımız yerden bıçak yardımıyla kesip iki parça elde ediyoruz. Şurada oynattığım eklem bölgesinden keseceğiz. Ve ikiye kırdık. Daha net görmeniz için kemiğini dışarıya çıkarttım. Ve kesiyoruz. Gördüğünüz gibi çok net bir şekilde ayrıldı. Keşke biz de tüm dertlerimizden bu şekilde arınabilsek. Kuyruğunu salladıktan sonra o sallanan kuyruğu <laughs> kesiyoruz. Eklem bölgesinden aynı şekilde. Kuyruk kesmenin bir püf noktası yok. Çok basit bir şekilde kesebilirsiniz. Kesmeye başladığım bölgeler içerisinde kemik olmadığı için çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Şimdi sıra göğüs ve kanatlarda. İlk olarak kanatlarını koparacağız, uçamasın. Gördüğünüz gibi aynı şekilde eklem bölgelerinden kesiyoruz. Bu bir. Bıçağım keserse keseceğim. <laughs> Kestim. Bu iki. Eklem bölgelerini buluyorum, kesiyorum ve iki adet parça elde ediyorum. Diğer uç kısmı kullanmıyoruz. Aynı işlemi diğer kanadım için de gerçekleştiriyorum. 1 ve 2. Ve sıra şimdi tavuğun en sevdiğim bölgesi göğüste. Göğsü kesiyorum, en sevdiğim yer olmasına rağmen çok güzel kesiliyor. İlk olarak gösterdiğim kısım köşesinden kesmeye başlıyoruz ve soyarak kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bıçağınızın güzel kesmesi lazım. Benimki çok güzel kesmemiş. Derisinden kurtulmak için birazcık güç sarf ediyorum. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi tüm gücümü sarf ettim orada. Bıngıl bıngıl ne güzel. Şimdi diğer parçayı da kesiyoruz. Aynı şekilde kestikten sonra şimdi daha net görebilirsiniz.
Butuda anlattığım gibi gösterdiğim eklem bölgesinden kesiyoruz ve tüm işlemimizi bitirdikten sonra sizin için kategorileştiriyorum ve kaç parça elde ettiğimizi sayabilen varsa yorumlara yazabilir mi? Artık bütün bir tavuğun nasıl parçalandığını öğrendiniz. Tek başınıza bir tavuğu artık parçalayabilirsiniz. Siz de parçaladıktan sonra fotoğrafını çekerek Instagram adresimde paylaşabilirsiniz. Hikayenizde paylaşabilirsiniz. Ben de sizleri hikayenizde paylaştığınız takdirde hikayeme ekleme yapacağım. Şimdiden başarılar diliyorum. Instagram adresimi de şuraya bir yere bırakıyorum. Şimdiden teşekkür ederim.